Sayın değerli mensuplarımız, basın mensuplarımızın mensupları, hoş geldiniz. İçişleri Bakanlığımız bugün bir takım kararlar almıştı. Zaten kararları almıştık. Şimdi tam şu anda sizler de huzurlarımıza geldiğinize göre bu kararları sizlere açıklayacağız. Ama önce ben sizden sorular almak istiyorum. Biliyorsunuz İçişleri Bakanlığımız çok sıkı çalışıyor. Çok sıkı fıkı, fıkı sıkı, sık sık, sıkışık vaziyette çalışmalarımızı devam ediyoruz. Tabii sosyal ve bir takım mesafelerimiz, mesafeli sosyal mesafe, sosyal medya mesafelerimizden, Facebook'tan, oradan buradan mesafemizi koruyoruz. Şimdi lütfen sizden birer birer, teker teker ve tek tek ve hep birlikte sorularınızı dinliyorum. Buyurunuz.
Sayın Hiç İçleri Bakanımız, araştırma önergesi kendine mi?
Şimdi araştırma ne biçim soru bu? Bir daha böyle soru olur mu? Bir daha okuyun soruyu. Soru sormasını bilmeyen gazeteci mi olur? Siz hangi gazetenin gazetecisiniz? Lütfen soruyu bir daha alabilir miyim? Anlamadım. Lütfen soruyu bir daha yöneltin.
Anlamadım. İkincisini mi?
Evet, ikincisi, bak hala bakıyor. Ya seni kim gazeteci yaptı?
Affedersin.
Seni gazeteci yapanın, seni gazeteci... Ya soruyu anlamadım ben. Sormasını bilmiyorsun ki ben anlayayım. Bir daha.
Sayın Hiç İçleri Bakanımız, araştırma önergesi kendinize mi?
Ne demek kendimize mi? Şimdi biz araştırma yapıyoruz. Biz araştırma komitemiz var dedim ya. Araştırıyoruz. Şimdi arkadaşlara soruyorum. Arkadaşlar araştırıyor musunuz? Araştırıyorsunuz. Ne aşamada araştırma? Bakın araştırma bitmemiş daha. Ne zaman çıkar? Fırına vermemişler. Araştırma bir taslak üzerinde devam ediyor. Buyurunuz, başka soru alayım lütfen.
Peki, malum konuyla ilgili...
Senden başka soru soracak kimse yok mu? Bir sen mi varsın burada? Neyse devam et kızım. Söyle.
Peki, malum konuyla ilgili soruşturma ne aşamada?
Şimdi biz çok güzel soruşturuyoruz. Şimdi arkadaşlar soruşturuyor. Arkadaşlar soruşturuyor musunuz? Soruyorsunuz. Nedir soruşturma? Şimdi soruşturma ile ilgili bana detayları verirsiniz misiniz mi? Lütfen. Şimdi ben sizi biraz bekleteceğim. Arkadaşlar, ya bizim kabindeki arkadaşlar soruyorlar, soruşturuyorlar. Çünkü ne demiş atalarımız? Sorarsan bağ olur, sormazsan olur. Yani bilmiyorum, olur bir şeyler. Evet, devam edelim. Lütfen bakın hala hala bekliyorsunuz. Lütfen sorularınızı yöneltiniz.
Sokağa çıkma yasakları ne zaman kaldırılacak ve ne zaman uygulanacak?
Şimdi sokağa çıkmak yasaksa yasaktır. Yasak değilse yasak değildir. Şimdi sokağa çıkmak yasak olmadığına göre yasak yok demektir. Şimdi biz sokaktaki yasağı kaldırdığımız zaman çocuğum şimdi şu yasağı bir kaldır, kaldır bakayım kaldır. Şöyle şöyle biraz daha sağa kaldır, kaldır kaldır sağa sağa yok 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 çok çok kaldırdın. Biraz indir, indir biraz. Biraz kaldır, biraz indir, biraz kaldır. Çok kaldırma, sağa kaydır, sola kaydır. İşte böyle sokaktaki kaydırma yasaklar böyle yani böyle. Biz kaydırıyoruz, kaldırıyoruz, hoplatıyoruz, bindiriyoruz. Buyurun, başka soru varsa alayım. İyi yaşa kızım. Çok yaşa kızım. İnşallah yaşa. Ya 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 şa şa şa. Çok yaşa. Ya ya şa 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 ya şa şa. Yat aşağı, kalk aşağı. Başka sorunuz yoksa ben şimdi gideyim Hiç İşleri Bakanlığı'ndaki çok önemli hiçlerle, hiçliklerle biraz uğraşayım. Siz de lütfen başka soru yoksa hadi bana eyvallah.